Evet Ayhan abi, bilgilendirme için kısa bir video çekeyim dedim. Girişi şu şekilde yol yaptırdık. Ee, konteyner yerini şöyle düzelttirdim. Geçenlerde bir yüzeysel sürüm yapmıştık ama şimdi ortalığı biraz daha açınca daha büyük bir traktörle derinden sürdüreceğim. Derenin kenarındaki gereksiz ağaçları, çalı çırpı, meyve vermeyen kıvır zıvır ne varsa yoldurdum. Kızacaksın ama asmalar da gitti. Birkaç tane bıraktım asma. Daha iyi asma cinsleri var, onlardan tekrar dikeceğiz abi. Arazi bayağı büyükmüş aslında da abi, böyle parçalı parçalı olunca küçük gibi geliyordu. Şimdi sağını solunu açınca bayağı bir büyüdü. Farklı kodlar vardı. Onları da şöyle bir tesviye yaptırıyorum ki sulama yaparken veya sürürken sıkıntı çekmeyelim. Meyve vermeyen bir iki tane daha ağaç vardı. İğdeler vardı. Onları yoldurdum. Kökler vardı. Onları söktürdüm. Şuradaki asmayı bıraktıracağım. Zararı olmayan bademler var. Onlara da ellettirmedim. Bazılarını budattırdık. Gördüğün gibi arazi bayağı bir açıldı. Bundan sonrası inşallah güzel bir geometrik ağaçlandırma yapacağız. Şu cevizin arkasında iki tane iğde vardı. Kurumuş. Onları da söktürdüm. Buraları bir açtırdım. Şunun cevizi güzeldi. Bunu ellettirmedim. Bademi de bıraktım. Şimdilik böyle.